Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir canlarım. Yani keyiflerinizin yerinde olması gerekir. Niye? Çünkü önceki paylaşımlarda Sultan 4. Murat Han hakkında konuşmuştuk. Ve öğrencilerim gayet bir sevmişler. Olsa arkadaşlarım yani elimden geldiğince böyle hikayeleri paylaşmaya gayret edeceğim. Çünkü amacımız burada sadece ders anlatmak değil, değil mi? Bazen de size moral vermek. Hayırlı sahurlar demeyi unutmuşum. Onu da söyleyeyim. Hayırlı sahurlar diliyorum canlarım. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen ilk sorumuzdan başlıyoruz. 4 tane sorumuz var. Konularımız İslamiyet öncesi Türk tarihi ve Osmanlı tarihi. Bakalım 4'te 4 yapabilecek misiniz? Hadi bakalım, hadi bakalım. İlk sorumuz şu şekilde. Şöyle yapalım. Tamamdır. Aşağıdakilerden hangisi Türklerin Orta Asya'dan göç etme sebeplerinden biri değildir? Şimdi küçük bir harita çizelim. Maşallah haritaya bak. Mesela şurası Orta Asya. Kurak, bozkır iklimi. Değil mi? Diyor ki Türkler neden göç ettiler değerli arkadaşlarım? Neden göç ettiler farklı yerlere? Niye Avrupa'ya gittiler? Niye anavatandan dışarı çıktılar? Bunu bizden istiyorum. Bağımsız yaşama arzusu en ama önemli etkendir değil mi? Başka devletin himayesini kabul etmezler. Bu bir. Türklerin göçebe yaşa... Bismillah. Bu kalsın hele. Otlaklar azaldığı için bunlar gitmiş olabilir mi? Gitmiş olabilir. Hayvanlar ne yiyecek? Nüfus artışı artık nüfus artışı yaşandığı için yer yoktu. Yer çadır yok lan artık. Tamam. İklim koşulları değişir mi? Şimdi Orta Asya gibi bir bölgede yaşıyorsanız ve iklim koşulları değişiyorsa sen ne yapacaksın? Diğer dışa çıkacaksın değil mi? Direkt. Türklerin göçebe yaşam sürmeleri. Türkler Orta Asya dışına çıktığında da göçebe yaşam sürüyordu. O yüzden de temel geçim kaynağı hayvancılıktı. Hatta yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti hangisiydi? Uygurlar değil mi? Cevabımız B şıkkı. İlk soru bu şekilde. Haritaya bak. Aman aman. Geldik diğer sorumuza. İslamiyet öncesi Türk tarihi. Türk tarihinde görülen yukarıdaki gelişmelerin sebep sonuç ilişkisi açısından sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? İlk öncüle baktığımızda Türklerin Orta Asya'dan batıya doğru göç etmesi, ikinci öncül Avrupa milletlerinin temellerinin atılması, üçüncü öncül Çin'in Türk topluluklarına baskı yapması. Şimdi değerli arkadaşlarım bunu bir olay örgüsü halinde değerlendireceğiz. Diyor ki Çin'in Türk topluluklarına baskı yapması. Şimdi Çin Türk topluluklarına baskı yapınca bu bir değil mi? Baskı yapınca ne oldu? Türkler nereye doğru göç ettiler? Batıya doğru göç ettiler değil mi? Yani iki. Bunlar neye sebep oldu? Bunlar kavimler göçüne sebep oldu değil mi? Kim sebep oldu? Avrupa'nın hükümdarı Balamir sebep oldu. Bunlar kavimler göçüne sebep olduktan sonra kavimler göçünün sonucu olarak Avrupa milletlerinin temelleri atıldı. Bunların başında Vizigot ve Ostrogotlar gelmekteydi. Yani İspanyol ve İtalyanlar. O yüzden bu da 3 olacak. Cevabımız 3, 1 ve 2 olacaktır.
Anlaşık değil mi? Yani anlaşılmayan bir nokta bence yoktur. Bu kadar. Gelelim Osmanlı tarihine. 2 Osmanlı, 2 İslamiyet öncesi Türk tarihi. Son soruyu bilene ben kalp bırakacağım. Çünkü iyi soru. Osmanlı Devleti'nde reayanın devlete karşı olan sorumlulukları arasında ödevlerinden hangilerinin yer aldığı söylenebilir? Şimdi sözelci ve eşit ağırlıkçı tayfa soruyu kek niyetine çözmüştür. Ama benim sayısal tayfam reayanın ne olduğunu belki de bilmiyordur. Hocam, abim, reaya ne demek? Reaya ne demek? Bunu yapamam böyle. Değerli arkadaşlarım, reaya ne demek? Vergiyle yükümlü halk demektir. Tamam. Hem vergi verir hem toprağı işler. Tamam. Toprağı işleyerek üretimi sağlamak görevidir. Toprağı da boş bırakamazsın. Yoksa senden çift bozan vergisi alırım diyor devlet. Devlete vergi öder mi? Öder. Az önce açıklamasını yaptım. Savaş zamanında devlete asker toplamak onların görevi değildir. Onlar sadece toprağı işler, toprağı. Savaş zamanında devlete asker toplayan sipahilerdir. Anlaştık mı? Tımar sistemi içinde biz bunları görebilmekteyiz. Tımar sisteminde devlet için asker toplanır. Asker yetiştirilir. Asker toplamak diyor, değil mi? Fark eden bir şey yok. Yani reayanın başka işi kalmadı. Gidip asker mi toplayacaklar? Toprağı kim işleyecek? Cevabımız 52. Understand? Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Son soru hakkında biraz konuşacağız arkadaşlarım. Biraz hikayeye dönüştüreceğiz. Şimdi diyor ki Yunan isyanı sırasında Mehmet Ali Paşa bölgelerinden hangilerinin valiliğin kendisine verilmesi karşılığında Osmanlı Devleti'ne yardım edeceğini belirtmiştir. Kusura bakmayın. Zamanınızı biraz alacağım. 3 dakikanızı alacağım arkadaşlarım. Şimdi ya da 3 dakika da olmayabilir. 5 dakikanızı da alabilirim. Değerli arkadaşlarım, 1821 yılında Yunan isyanı patlak verdi. Bakın öğrencilerim neden 19. yüzyıl ile ilgili soru benden istiyorlar. Madem benden 19. yüzyıl ile ilgili soru istediniz, iyice dinleyin. 19. yüzyıl ile ilgili sorular geliyor ve öğrencilerim çok zorlanıyor. Tarihler 1821 yılını gösterdiğinde Mora'da isyan patlak verdi. Osmanlı küçük çapta ortaya çıkan bir isyanı ne yaptı? Bastırdı. Daha sonra ne oldu? Rumlar bir kez daha isyan ettiler. Bu sefer isyan büyük çapta oldu. Bunun üzerine 2. Mahmut kimden yardım istedi? Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım istedi. Aha, bunu anladık mı? Kavalalı Mehmet Ali Paşa bazı şartlar koydu. Bakın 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 hele. Valiye bakın. Osmanlı valisi padişahtan, yani padişaha şart koşuyor. Olur mu öyle şey ya? Sıkıysa 4. Murat döneminde yapsaydın. Sıkıysa Fatih döneminde yapsaydın. Yapamaz değil mi?
Ama şart koşuyor ve diyor ki 2. Mahmut, canım benim, Mahmudum, canım Mahmudum benim. Bana Girit ve Mora valiliklerini ver, senin isyanını bastırayım. Yoksa gelmem. Hatta şöyle bir durum var. Mehmet Ali Paşa bölgeye gelmiyor. Kimi gönderiyor? Bölgeye oğlunu gönderiyor. Oğlunu İbrahim Paşa'yı gönderiyor. Bak hele Kavalalı'ya bak. Kıbrıs var mı? Şimdi Kıbrıs'ı alanlar ne yapacak? Hapı yutacak. Ama Kıbrıs'ı elenler ne yapacak? 1 ile 2 işaretleyecek ve arkasına yaslanıp kahvesini yudumlayacak. Değil mi? Bu soruları sahurda paylaştığım için bazı öğrencilerim diyor ki hocam ne kahvesi çay ya, ben oruçluyum. Hayt canım benim. Canımın cananı. Sahurda paylaşıyoruz. Sahurda. Sahurdan önce hatta. Şimdi olayın devamını sizlere söyleyeceğim. İsteyen arkadaşlar kalabilir, istemeyenler gidip başka ders ya da uyuyabilirler. Değerli arkadaşlarım, Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın oğlu bu isyanı bastırıyor. Anlaştık mı? Bu isyanı bastırdıktan sonra Ruslar, İngilizler ve Fransızlar Osmanlı'ya baskı yapıyorlar. Ve Navarin'de Osmanlı donanmasını yakıyorlar. Ve böylece Rumlara bağımsızlık veriliyor. Ondan sonra 2. Mahmutcuğum ne yapıyor? Mehmet Ali Paşa'ya iki valiliği de vermeyi reddediyor. Oho! Şimdi Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı başlıyor. Biz buna Mısır sorunu diyoruz. Olaylara bakın, olaylara. Biz buna Mısır sorunu diyoruz. Mehmet Ali Paşa bunun üzerine oğlunu Kütahya önlerine kadar gönderir. Tamam. Tam o sırada 2. Mahmut ne yapıyor? Rusya'dan yardım talep alıyor. Bunu duyan İngiltere ve Fransa araya girerek, yani arabulucu olarak Osmanlı ile Mehmet Ali Paşa arasında Kütahya Antlaşması'nı imzalıyorlar. Peki 2. Mahmud'un Rusya ile olan ittifakını bu engelleyecek mi? Tabii ki de engellemeyecek. Bakın Mısır sorunu nereye gelecek? İyi dinleyin. Hünkar İskelesi Antlaşması ile Ruslara bir takım ayrıcalıklar verildi. Ruslar Boğazlardan geçebilecekti artık. Ve Boğazlar sorunu ilk defa ortaya çıktı. Ondan sonra Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanına karşı küçük bir vali sana ne yapıyor ya? İngiltere'den bu sefer yardım talep ediyorsun. Ve 1838 yılında Balta Limanı Ticaret Antlaşması'nı imzalıyorsun. Bunu imzaladıktan sonra Osmanlı loncası çöküyor. Esnaf ah vah ediyor. Değerli arkadaşlarım. Çünkü yabancılar artık devletin içinde. Esnaf çöküyor maalesef. Bu da yetmedi. Şimdi 2. Mahmut ne yaptı? Hem Rusya'yı hem de İngiltere'yi kendi yanına çekti değil mi? Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya karşı. Bir valiye karşı.
Bunun üzerine Mehmet Ali Paşa yine yerinde durmadı. Kütahya Antlaşması'nda bazı valilikler verildi, kabul etti. Ama yine de yerinde durmuyor ve Nizip'te Osmanlı ordusunu tekrar yeniyor. Şimdi Rusya ve İngiltere Osmanlı'nın müttefiği, nasıl buna cesaret edersin? Bu iki devlet direkt ne yapıyor? Araya giriyor. Ve Londra Konferansı'nda bir araya geliyorlar. Şimdi Londra Konferansı'nda bir tane devlet yok. Hangi devlet? Fransa. Fransa ne yapıyor? Kavalalı Mehmet Ali Paşa'yı tetikliyor arkadan. O yüzden konferansa katılmıyor. Ancak Fransa katılmıyor. Katılmadığı için Rusya ve İngiltere Kavalalı'nın üzerine gidiyorlar. Diyorlar ki şunları kabul et, bizim canımızı sıkma. Canım Mehmet Ali'cim. Rusya ve İngiltere bunları diyor, dönemin iki büyük devleti. Mehmet Ali Paşa ne yapıyor? Kabul ediyor ve böylece Londra Konferansı'nda Mısır sorunu çözüme kavuşuyor arkadaşlarım. Bir hikaye şeklinde sizlere anlatmak istedim. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.